Artık bu dükkanda dört kişiyiz. İşlerin aksamaması için ne yapacağız? İşimize dört elle sarılacağız.
Tamam anneciğim de. Yani biz dört kişi koskoca dükkanı nasıl çekip çevirelim? Yani babamsız nasıl halledeceğiz?
Baba yok. Baba yok. O adam diyeceksiniz. O adam bundan sonra eve de dükkana da gelmeyecek, anlaşıldı mı?
Babam babam.
Baba yok. O adam var. Bana bakın. Bundan sonra ikinci bir emre kadar dinlenmek, izin istemek, telefonla oynamak, oturmak, kalkmak, oturmaya teşebbüs etmek, hatta tuvalete bile gitmek yasak. Anlaşıldı mı?
Ya anneciğim yani o adamın yerine başka birini alsak olmuyor mu? Nasıl çevireceğiz burayı?
Sus kız! Geminin dümeninde ben varım. Bundan sonra ben ne dersem o olacak. Anlaşıldı mı?
Evet, evet anne.
Duyamadım.
Aa, evet, evet anlaşıldı anne.
Ha, dağılın şimdi, dağılın. Sen nereye kız? Hadi bakayım. Geç işinin başına.
Bana bakın. Bundan sonra babanızı bu dükkana sokmayacağım. Ayağınızı denk alacaksınız. Onunla konuşanı, hatta ona selam bile vereni görürsem canınızı yakarım. Anlaştık mı? Bundan sonra ben ne dersem o olacak.
Anne zaten her zaman sen ne dersen o oluyor.
He mi? Öyle mi canım? Öyle mi? Bundan sonra ben ne dersem iki katı olacak. İki katı çalışacaksınız. En ufak bir şikayet falan istemiyorum hiçbir müşteriden. Anlaşıldı mı? Veysi nerede?
Ay anne o konuda benim moralmanlarım çok bozuk ya. Bu akıllı Ahmet benim kocama şaka yapmış, senin D N A negatif çıktı diye o da inanmış, yazık sabaha kadar perişan oldu. Sonra sabah bir baktım kalkmış gitmiş, telefonunu da bırakmış, kim bilir nerelere gitti zavallı kocam.
Kız nerelere gidecek senin kocan? Nerelere gidecek? Bir, bir şey olmaz, merak etme. Şu işlerimizi halledelim, sonra gider arar bulursunuz. Veysi'ye bak ya, gideceği günü buldu ya. Her neyse ağlama, duydunuz mu beni? Ha? Anlaştık mı?
<clears throat> Tamam anne.
Ahmet.
Tamam anne.
Okeydir Hacer anne.
Ne bağırıyorsun lan?
Ben şey ne bileyim öyle moda girdi.
Sen kasaba git, siparişleri yazdım ben sana, onları al gel hadi.
Gittim ben.
Ben çok pişmanım bunları doğru.
Senin yüzünden.